Herkese merhaba, ben Alperen. Açık Dünya Mobil Araba Oyunu yaptığımız serinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yaklaşık bir aydır video atamıyordum. Güncelleme bayağı detaylıydı. Büyük bir güncelleme sizi bekliyor. Bu güncellemeyi çok seveceksiniz. Efsane bir haritayla birlikte sizlerleyim. Ama öncesinde
Bilemem kardeş. Kanala abone olmadan içinden ne çıkacak bilemem. Bilemem kardeş. İzlemeden beğenmeyenlere video ne getirecek bilemem.
Evet dostlar, garajdaki güncelleme ile başlayalım. Garajımızda artık arabaları direkt modifiye edebiliyoruz. Eskiden biliyorsunuz modifiyeciye gitmeniz gerekiyordu. Birçok kişi bu olayın nasıl olduğunu bilmiyordu veya atıyorum online sahnede de var zannediyordu vesaire. Kafa karıştırıyordu diyebilirim. Ama artık kafa karıştırma gibi bir durum yok. Direkt garajda eğer bir arabayı satın aldıysanız, mesela Tofaş'ı satın aldım veya Honda Civic'i satın aldım diyelim. Honda Civic güncellendi. Gördüğünüz üzere I S stopları yapıldı. Bu meşhur stoplar var ya birçok arabada olan. Onu yaptım. Onun haricinde bayağı bir güncellendi diyebilirim. Şimdi geldim mesela modifiye etmek istiyorum. Burada modifiyemi yapabilirim. Mesela şöyle arabamızı basalım yere. Kamberimizi ayarlayalım. Daha sonrasında rengimizi vesaire ayarlayabiliriz. Buradan istediğimiz gibi dileğimizce modifiye edebiliriz. Ayrıca kırmızı çok parlak gözüküyordu. Kırmızıyı biraz değiştirdim. Şu renk paleti olayı getirmeyi düşünüyorum en yakın zamanda. Ee, dediğim gibi Honda Civic güncellendi. İki araba daha güncellendi. İkisini de göstereceğim. Şu şekilde Mercedes'le devam edelim. Evet, Mercedes'te gördüğünüz üzere güncellendi. Bu güncellemeler ne? Hem iç düzenlemeler hem dış düzenlemeler. Ondan sonra mesela Mercedes'e önceden tıkladığımızda geç açılıyordu. Şimdi tıkladığım gibi açılıyor gördüğünüz üzere. Bu sizde de aynı böyle hızlı bir şekilde açılacak. Son olarak Togg da güncellendi. Togg daha optimize hale getirildi. Gene aynı şekilde toparlandı. Togg'un içi maalesef hala yok. Ona vakit ayıramadım ama Togg'un içine de en yakın zamanda ayarlama yapacağız. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu ufak bir güncelleme ama oyunu ilk defa oynayanlar için, oyuna yeni başlayanlar için şöyle ufak da olsa bir şeyler yapmak istedim. Çünkü birçok kişi yorumlarda hala görüyorum. İşte para nasıl kazanılıyor, parayı nasıl şey yapıyoruz vesaire. İlk girdiğimizde, oyuna başladığımızda buraya bir info verdim. Yani işte bu haritada neler yapabileceğiniz, diğer haritalar için de bunu yaptım. Hepsini tek tek göstermeyeceğim. Bir an önce yeni yaptığım haritaya geçmek istiyorum. Sağlam bir güncelleme oldu. Ayrıca bazı önemli detaylardan da bahsedeceğim. Evet, yeni haritamıza giriş yapıyoruz. Gördüğünüz üzere yeni haritaya girdiğimizde aynı şekilde böyle bu haritada drift yapabilirsin. Drift yaparak para kazanabilirsin. İşte ayarlardan drift moduna alman önemlidir gibi uyarılar verdik. Hangi haritaya girerseniz girin bu şekilde uyarınızı alacaksınız. Şimdi bu Honda Civic'le geldim ama Honda Civic önden çekişli. Ben hemen arkadan itişli bir araç alayım. Evet, Honda S iki bin aldım arkadan itişli olduğu için. Şimdi bu haritanın olayı drift atmak arkadaşlar. Bu haritada drift atarak para kazanıyoruz ve bayağı da büyük bir harita yaptım açıkçası. Şöyle gördüğünüz gibi bir uçtan diğer uca gitmek bayağı bir sürüyor. Bu haritayı canlı yayınlarda Tokyo Drift filminden esinlenerek birlikte yaptık. Canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız, aynı zamanda Instagram'da takip ederseniz canlı yayınları en hızlı oradan öğrenirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz üzere bayağı büyük bir haritamız var.
Olabildiğince Tokyo Drift filminden esinlendik ve S iki bin aldım. Şöyle simülasyonu drift yapıyorum. Size bu haritada nasıl para kazanacağınızı da göstereceğim. Şimdi dostlar bu haritada drift atmaya başladığınız anda ekranın ortasında drift skoru çıkıyor. Bu skorda atıyorum üç bin skor yaptınız, tamam mı? Yani kesintisiz bir şekilde güzel bir drift attınız. üç bin zaten skor kasması gördüğünüz gibi çok hızlı, çok kolay bir şekilde skor kasabiliyorum. Yani bu para kazanmadan şikayetçi olan arkadaşlar için özellikle birazcık daha kolaylaştırmak istedim. Ee, bu skorun yarısı kadar para kazanıyorsunuz. Şöyle mesela atıyorum birkaç tur atıyorum arabayla, birazcık drift yapıyorum. Siz tabi haritada gezerek de drift yaparsanız daha iyi olur. Çok rahat bir şekilde skor kazanabilirsiniz. Şimdi size Tokyo Drift filminden esinlenerek yaptığımız sahneleri göstereceğim. İlk başta şu hurdalıkla başlayalım ve özellikle Japonya'daymışsınız gibi hissettirmeye çalıştım. Tabi şu hurdalığın olduğu kısımlar vesaire çok da Japonya'daymışsınız gibi hissiyat vermese de olabildiğince filme odaklanarak hareket ettik. Bunu canlı yayında zaten birlikte kararlar verdik. Her şeyi birlikte yaptık. Bir bakıma şöyle söyleyebilirim. Bu harita sizin isteğinizle bu hale geldi diyebilirim. Hani yayınlarda sizden çok fikir aldım diyebilirim. Buradası aynı o Tokyo Drift'te hatırlarsanız kırmızı Mitsubishi ile çalıştıkları bir alan vardı. Aynı o alan gibi böyle driftler atabiliyoruz burada. Zaten haritada da şöyle ekstra burayı ayırdım gördüğünüz gibi köşede. Burası böyle. Buradan dışarı çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Buraları kapattım ama şöyle denizin olduğu yerleri görebilirsiniz. Tokyo Drift filminde çok meşhur bir sahne var. Bu işte garaja giriyorlar, drift atıyorlar. Böyle bir park, otopark var. Hatırlarsanız ilk sahnelerden biri. Filmi izleyenler bilir. O otoparka benzer bir otopark yapmaya çalıştık. Şöyle işte e, aynı oradaki asansörde olduğu gibi hani toplanıyorlar, asansörde yukarı çıkıyorlar. Her taraf ışıklı vesaire. Aynı zamanda şöyle otoparkımızın içi de olabildiğince güzel yapmaya çalıştım. Bu otoparkın asıl olayı en üstünde. Şöyle yukarı çıkıyorum. Böyle buradan drift ata ata, drift skoru kasa kasa yukarı çıkabilirsiniz. Aynı şekilde şurada bir yuvarlak var. Aynı filmdeki gibi filmin en son kısmında ben tabi pek beceremesem de bu filmin en son kısmında o yuvarlaktan çıkarak drift atıyorlardı ya. Aynı sahneyi birebir oynayabilirsiniz. Hatta bunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Online'a da geldi. Birazdan yayın açacağım. Yayında birlikte online'da drift de atacağız. Ee, yayınlara dediğim gibi katılmayı unutmayın. Yayınlarda güzel birlikte etkileşime giriyoruz. Ee, karşılıklı fikir alışverişi yapıyoruz. Hem de böyle e, bazen oyunlar oynayabiliyorum. İşte kendi oyunumda sunucu açıyorum. Hep birlikte oynama şansımız oluyor. Güzel bir şey bence. Şöyle en yukarı çıkabilirsem dediğim gibi burada drift ata ata yukarı çıkabilirsiniz. Şöyle iç kameraya da geçersem. Evet, şehrin şöyle çıktığımızda bayağı böyle şehri yukarıdan görebiliyoruz. Burası aynı böyle filmin o damdaki hali gibi. Burada istediğiniz gibi takılabilirsiniz. Buradan şuraya atlayacağım şimdi. Şöyle bir alanımız var. Oraya atlayabiliyoruz. Şuradan geliyorum. Buradan drift ata ata işte kendiniz arkadaşlarınızla böyle oynayabilirsiniz. Aynı zamanda online'da drift atarak para da kazanabileceksiniz. O da aktif. Şehir haritasında da aynı şekilde artık drift etkinliği değişti arkadaşlar. Yani eskiden drift etkinliği neydi? Bir alana giriyordunuz. Orada drift atıyordunuz. Para kazanıyordunuz ama üst üste yapamıyordunuz bunu. Kısıtlıydı vesaire. Şimdi istediğiniz gibi drift atabilirsiniz. Burası gene böyle bir alan. Şu ilerideki o sokağa gidelim. Burası bildiğiniz sanki Tokyo'daymışsınız gibi, filmin içindeymişsiniz gibi alanlar yaptık. Ayrıca bu haritayı kendim modelledim. Sıfırdan yayınlarda dediğimiz gibi Kendim modelledim. Bu yüzden haritanın optimizasyonu çok iyi. Bazı araçların henüz optimizasyonu bitmedi. Onlar da bitince bu kasma donma problemleriniz neredeyse hiç kalmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi diğer tarafları da size göstereceğim. Gerçekten hani sanki Tokyo'daymışsınız gibi hissettiriyor. Burada bir tane daha petrolümüz var. Bu haritada tamirciler petrolde arkadaşlar. Şöyle petrole girip bu alana girdiğinizde aracınızı tamir edebilirsiniz. Bu haritada görev yok. Sadece drift atabiliyorsunuz. Sadece drift etkinliği var. Görev getirmeyi de düşünmüyorum. Haritanın olayı drift olsun istedim. Burada da bir otoparkımız var. Burada toplanabilirsiniz. Başlangıç alanında toplanabilirsiniz. Arkadaşlarınızla drift atıp role play yapabilirsiniz. Yani size bayağı bir seçenek sundum diyebilirim. Şuradan diğer alana doğru gidelim. Ayrıca çok önemli bir detay. Direksiyondan çok şikayetçiydiniz. Çok yorum aldım. Merak etmeyin, yorumlarınızı okuyorum. Özellikle Instagram'da vesaire de yorumları okuyorum. İşte Google Play'de yorumları okuyorum. Her yerde okuyorum arkadaşlar. Her zaman cevap veremesem de hemen hemen bütün yorumları ben okurum. Tek tek cevap vermek çok zor oluyor çünkü. Dediğim gibi direksiyon hassasiyeti konusunda çok şikayet vardı. Direksiyon hassasiyetini güncelledim. Şu an nasıl olmuş bir test edelim bakalım. Tekrardan eğer beğenmezseniz daha daha güncel hale getiririm. Onunla alakalı bir ayar da eklemeyi düşünüyorum. Ayarlarda değişiklikler olacak. Ayarlara işte ekstra ayar seçenekleri getirmeyi düşünüyorum önümüzdeki güncellemelerde. iOS tarafı çok soruluyor. Hemen onu cevaplayayım. Böyle üst üste konuşmak gerekti. Sizlerle bayağıdır sohbet edemiyordum. İyi oldu yani. Videoda sohbet edemiyordum. Yayınlarda gene sorularınızı cevaplıyorum. Sohbet ediyoruz. Videoda konuşamıyorduk pek. Bu arada burada da gördüğünüz gibi aynı Hollywood yazısı gibi, ne alaka diyeceksiniz. Buna yayında karar verdik. Böyle oyun ismini yazdık buraya. iOS tarafında şöyle söyleyeyim. Bu birkaç güncelleme sonrası artık oyun tam anlamıyla gördüğünüz üzere artık hani bayağı bir hatalar falan gideriliyor. Son birkaç büyük hata kaldı. Onları da giderdik mi artık iOS'a hazır diyebiliriz. iOS tarafında güzel bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum oyunun. Dediğim gibi son birkaç güncelleme, ben de isterdim daha erken çıkarmak ama maalesef imkanlarımız el vermedi diyelim. Böylesi daha hayırlıdır belki. Şimdi haritanın en üstüne gidelim. Hem aracımızı tamir edelim. Hem de burada gördüğünüz gibi böyle drift atabiliyorsunuz. Ben pek becerikli değilim bu konuda ama şu kamera açısına falan da geçerek drift atabilirsiniz. Bu da bayağı zevkli oluyor açıkçası. Ve bu haritada arkadan itiş otomobiller tercih edin. Önden çekerler pek güzel drift atamıyor önden çekişli otomobiller. Arkadan itişler daha iyi ve gördüğünüz gibi hala kaç dakikadır videodayım, şey yapıyorum, haritanın üstüne gelemedim. Yani harita gerçekten büyük. Büyük harita istiyorsunuz. Drift haritası için bu harita çok büyük. Ayrıca optimizasyonu da gerçekten çok iyi oldu bu haritanın. Büyük ihtimalle hemen hemen tüm cihazlar altmış F P S ve üstü alır. Ee, bazı arabaları seçmeniz dışında o arabaları da optimize edeceğim ama son bir iki güncellemede artık kasma donma diye bir problem kalmaz dostlar. Burada bir köprümüz var. Şu köprüden de geçtiğimizde haritanın en üstüne geliyoruz. Haritayı gezin, bir inceleyin. Bir hata var mı? Bir şey var mı? Varsa eğer yorumlarda mutlaka yazın. Evet, haritanın da en üstüne geldik. Burada işte ben bir drift atmaya pek önem vermedim.
Ama drift atmaya önem verirseniz burada güzel, çok fena para kazanabilirsiniz. Bu haritaya geldiğimizde de burada gördüğünüz gibi bir iki bin yirmi beş yazısı bizi bekliyor dostlar. Burada iki bin yirmi beş yazıyor. iki bin yirmi beşe özel dedik, hani böyle bir şey olsun. Yeni yıla özel. Sanki yeni yıl kutlamasıymış gibi. Burada yine bir alanımız var. Burada toplanabilirsiniz. Drift atabilirsiniz. Farkındaysanız bayağı bir şu kavşaktan var. Niye? Etrafında drift atın. Hani güzel vakit geçirin. Drift atmayı seven çok kişi vardır eminim. Sonra geliyorum buraya, tamirciye giriyorum. Hop, tamircide aracımı tamir ediyorum ve de geri devam edebilirim. Bu haritanın olayı bu. Yani arkadan işte otomobiller almaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi bir hata görürseniz haritada, daha çok taze harita, bir hata görürseniz eğer haritada mutlaka ama mutlaka yazın yorumlara, benim için çok önemli. Elimden geldiğince size kusursuz bir deneyim yaşatmak istiyorum. Bu drift olayından para kazanamadığınız tek haritada trafik haritası ayrıca. Trafik haritasında drift atarak para kazanamıyorsunuz. Zaten burada drift atacağınız bir alan da yok. Saçma olmasın diye onu kaldırdım. Ama şehir haritasında gene drift atarak para kazanabiliyorsunuz. Ayrıca grafiklere de güncelleme geldi. Grafikler arttırıldı. Şöyle asıl haritaya da bir gidersem hemen size göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere grafiklerde de artışımız var. Ee, özellikle telefonda oynadığınızda bunu daha iyi fark edeceksiniz. Çok fazla bir yükseliş yapmadım ama grafiklerde de yükselme var diyebilirim. Optimizasyon arttıkça grafiklerdeki iyileştirmeleri de arttıracağım dostlar. Çok daha güzel deneyim alacaksınız. Bundan sonraki güncellemelerde neler gelebilir? Atıyorum şehir haritasında bu drift skoru olayı kalksın mı? Yoksa kaldırayım mı bunu? İyi mi? Hani sizin için bir sıkıntı yaratır mı? Bence ekstra para kazanmanız anlamında güzel bir detay. Hani sürekli açık kalsa da olur bence. Onun haricinde görevlerin fiyatını arttırmadım. Bu konuda yorum yazanlar vardı ama ben hala görevlerin fiyatının makul olduğunu düşünüyorum. Eğer bir hata fark ederseniz oyunda, bir yanlış fark ederseniz yorumlara mutlaka yazın. Oyun hala geliştirilme aşamasında, hala iyileştirilmesi gereken işler var. Desteklerinizi bu konuda bekliyorum. Ayrıca yorum yapmadıysanız da Google Play sayfasına yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet dostlar, bu güncelleme de bu şekildeydi. Bayağı detaylı anlatmaya çalıştım. Umarım yeni harita, yeni güncelleme hoşunuza gitmiştir. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de beğenerek bana destek olabilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın.